Arkadaşlar öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Opel Vectra, Opel Astra. Benim aracım Vectra. Opel Astra'ların yani normalde kronik değil ama yani 97, 96, 2000 motor, 2000 model arabalar yani normalde olur. Şu vites boşluğu arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu vites geçişleri olsun, şeyler olsun, aralarında şeyler var. Bugün bunlarla ilgili çalışma yapacağım. Bunlarla ilgili çalışmayı da şöyle göstereyim. Şöyle bir paket cırt kelepçe aldım. Sonra yan keskimiz var. Tornavidamız var. Şimdi burayı sökeceğiz. Bu vitesin içindeki boşluğu, yani o yuvarlak olanın etrafı boşluk olan yeri şeyle dolduracağız. Öncelikle benim aracım şurası kolay çıkıyor arkadaşlar. Şu vites körüğünü şöyle yukarı doğru aldık. Bahsetmiş olduğumuz olay buranın içi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu boşluk bayağı bir şey yapmış artık. Aşınmış. Bunun etrafına yapabildiğimiz kadar kelepçe dolayacağız. Şu boşluğu alacağız. Bakın şu boşluğu görüyorsunuz. Yani şu boşluk, bak aşağıdaki fazla oynamıyor ama içindeki bayağı bir oynuyor. Şimdi cırt kelepçeyle bunun etrafını döneceğiz. Yani iki elimle çalışacağım için mecbur biraz yapıp tekrar size göstereceğim. Bakalım nasıl bir çalışma olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir tane kelepçe attım. Şimdi bunu ileri doğru ben tornavidayla ittireceğim. Bunu da nasıl yaptığımı size şöyle göstereyim. Cırt kelepçenin tırtırlı kısmını kendinize doğru çevirdiğinizde yukarıdan aşağıya doğru cırt kelepçeyi indiriyorsunuz. Aşağıdaki çıkıntıdan, yani aşağıdaki şeyden çıkan kelepçenin ucunu kendinize doğru çektiğinizde cırt kelepçeyi şu şekil kilitliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Bir yandan elimle telefonu tutuyorum. Şu an bunun içinden geçirdim. Sonra bunu sıkıyorum. İyice sıktıktan sonra cırt kelepçenin ucunu fazla kısmı yan keski yardımıyla şu şekil Kesiyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bir kısmını yaptım. Şöyle sıkıştırayım. Bir kısmını yaptım. Şimdi bu tarafa da el fazla şey olmayacağı için aracı geri vitese atarsanız yan tarafa kitlemiş olursunuz. Burada bayağı bir mesafe oluyor. Burayı da çok rahat yaparsınız. Burayı da size belirtmek istedim. Şu an 3, 4, 5 tane kelepçe attım. Bir 10-15 tane daha gidecek herhalde. Bakalım sonucu da sizle paylaşacağım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bu taraf bitti. Sadece sol taraf kaldı. Sağ tarafı komple bitirdik. Cırtları yukarıda kesip sonra düz tornavidayla kestikten sonra kafalarını aşağıya doğru tornavidayla ittirirsiniz arkadaşlar. Çünkü aşağıda sıkıştırıp da aşağıda kesmek zor oluyor. İlk başta denedim. Olmadı. Şimdi o şekil şey yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi aracın öbür tarafa alacağız. Geri vitesten çıkartıp şimdi de 5. vitese alırsak ya da şöyle böyle 5. vitese alırsak şimdi de bu tarafı yapmış oluruz. Bir de bu tarafı yapalım. Tekrar videoya devam edelim. Arkadaşlar şu an bu tarafı yapıyoruz. Ben iki tane attım ama zorlandım. Çünkü artık boşluk yavaş yavaş olmamaya başladı. Cırt kelepçe girmiyor. Şimdi size şöyle bir yöntem söyleyeceğim. Düz tornavidayla, benimki biraz kalın ama az bir incesi olabilir. Düz tornavidayla az şu arayı açıp, yani şuraya düz tornavidayı koyup cırt kelepçeyi yukarıdan aşağıya, yani öyle bile zor giriyor. Yukarıdan aşağıya cırt kelepçeyi salın arkadaşlar. Boşluk oluştuktan sonra düz tornavidayı çekip cırtı tekrar kilitleyebilirsiniz. Şu an benim yaptığım gibi. Artık çünkü mesafe daraldığı için cırt kelepçe girmiyor artık. Tornavidayla hafif boşluk yaparsanız diğer tarafları da yapmış olursunuz. Yani yarıda bırakmayın. Buraya artık girmiyor, boşluk alındı diye şey yapmayın. Zamanla bu aşılacak. Tam böyle şeyine gelecek. Cırt kelepçeyi şöyle az yukarı çekeyim. Şuradan da iyice kilitleyeyim. Şu arayı da görmüş olun siz de. Şu an sonda yan keskiyle fazlalığını kesiyorum. Sonra düz tornavidayla tam şu klipsin ucundan aşağıya doğru ittirirseniz gitmiş olur. Sonra tekrar şöyle sıkıştırarak kendinize doğru çekerseniz Şu an birkaç tane daha var arkadaşlar atacağım. Şu araya doğru 3-4 tane falan daha gidecek. Sonra tekrar bakacağız. Şu an boşluğun neredeyse tamamı gitti. Ben ara ara bakıyorum. Tekrar sizle paylaşacağım. Arkadaşlar şu an cırt işlemleri bitti. Arkadaşlar özellikle ince cırt kullanmayın. Yani ince, çok da kalın cırt kullanmayın. Ben size şimdi cırt paketinin şeyini göstereceğim şöyle. Ben bunu aldım. Cırt bak özellikle belirtiyorum. 3.6 çarpı 140 mm beyaz cırt. Bunu aldım. Şimdi bundan biz buraya kaç tane kullandık? Şöyle söyleyeyim. Sayıyoruz beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11. Getir bu tarafa. 11, 12, 13, 14, 15. Geriye tak. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar tam 21 tane cırt kullanmışız bu süreçte. Şimdi al boşa Enes. Heh. Şu an boşluğu gösterelim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hiçbir boşluk kalmadı. Şu an gelen boşluk da iç taraftan. Yani şu uçtan geliyor. Yani şu an şu arada hiçbir boşluk yok. Ben şimdi buranın içini gres yağıyla dolduracağım. İç tarafı da yağlayacağım. Şuraları da temizleyeceğim elimden geldiği kadar. Tekrar sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şu an <clears throat> cırt işlemleri komple bittikten sonra güzel de bir temizlik yaptım. Şöyle görüyorsunuz şuraları falan. İç taraftakiler var arkadaşlar. Onları bir gün süpürgeyle arabayı çektiğimde onları alacağım. Şu beyaz yerleri güzelce iyice temizledim. Bir de şöyle göstereyim. Buraları iyice temizledim. Şimdi burayı şey yapacağım arkadaşlar. Gresleyeceğim. Elimde şöyle bir yağ var. Enjektöre bastım. Bunun içini iyice yağlayacağım. Şöyle tam tutup böyle aşağıya doğru iyice sızdırmasını sağlarsanız. Arkadaşlar şu an yağlama işlemleri bitti. Size özellikle boşluğu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Yani kolda milim oynama yok. Çok da güzel oldu. Cırtları zaten sıkıştıra sıkıştıra şey yaptım. Şu vitesleri şöyle çok da rahat geçiyor ki araba çalışmıyorken bile. Çok da güzel oldu. Şu geriyi falan da yağladım özellikle. Geri vitese buralarda da şeyler olsun diye.
Şu iç tarafı da yağladım arkadaşlar. Görüyorsunuz bak içeride, şuranın içinde mil var. İçeri doğru gidiyor. Oranın ucunu falan da yağladım. Arkadaşlar anlatmak istediğim bu kadar. Çok da güzel oldu. Hepinize tavsiye ederim. Videoyu atlamadan izlerseniz hiçbir detayı kaçırmamış olursunuz. Sizin de böyle bir sorunuz varsa aynen bu işlemleri acele etmeden yavaş yavaş sakin kafayla yapmanızı önemli rica ederim. Çok da güzel oldu. Ben memnun kaldım. Yoksa bu işlem için komple şu plastik aksamı, alt aksamı komple değiştirmek gerekiyor. Şu gördüğünüz şu kasayı, alt tarafı komple değiştirilmesinin gerektiğini biliyorum ve orijinali sıfırda bulmak bir hayli zordur. Sizin de böyle bir sorunuz varsa videoyu atlamadan izlerseniz, ben zaten gereksiz yerleri çekmiyorum. Videom uzun olsun diye de başkaları gibi şey yapmıyorum. Bolca vakit almasın diye gerekli olan yerleri paylaşıyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.